سلام دوستان گرامی، روز بخیر، حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند جان و خرد. Merhabalar değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere yine Mehdi Azeryezdi'nin Kâbûsnâme'den uyarlamış olduğu bir hikayeyi, Şir u Ab, yani süt ve su başlıklı hikayeyi okuyup açıklamaya çalışacağım. Şimdi hem metniyle hem de tercümesiyle birlikte okuyalım. Evet, başlığımız Şir u Ab, süt ve su. Buradaki ve bazen ile diye de tercüme edilebiliyor. Yek ruzi but ve yek ruzgari. Yani günlerden bir gün ya da çok eski zamanlarda ya da bazen bir varmış bir yokmuş diye de söyleyebiliriz yerine göre. Günlerden bir gün çok eski zamanlarda yek merdi gelledar bud. Sürü sahibi bir adam var idi. Gelledar sürü sahibi. Gelle sürü. Bu L bazen şeddesiz de okunabiliyor. Ki nasıl bir sürü sahibi adam idi bu? Hezar gusfend daşt. Yani bin tane koyunu vardı. Bin tane koyunu olan sürü sahibi bir adam vardı ve Ademi nadurusti bud. Ve doğru olmayan, yani hilekar bir adamdı. Hilekar birisiydi. Ki yine bir sıfat cümleciği helal ra ez haram nemişinaht. Yani helalı haramdan ayırmazdı. Helalı haramdan ayırmayan hilekar birisiydi. Ademi nadurust. Ama fakat çupani ki beray gusfendani u e, şobani mikert. Fakat onun koyunlarına çobanlık yapmakta olan, onun koyunlarını güden, yani şobani mikerdi, çobanlık yapmak ya da gütmek diyebiliriz. Burada gütmek fiilini ben tercih ettim. Onun koyunlarını güden çoban, çupanın sıfatı bu ikiden sonraki cümlecik. Parsa ve duruskar bud. Yani takva sahibi ve dürüst birisiydi. Parsa burada takva sahibi, muttaki. Yani Allah'tan korkan. Duruskar da yani salih kişi. Dürüst birisi, işlerini doğru yapan kişi.
Evet, diğer paragrafımız. Çupan her şeb, çoban her gece. Buradaki şeb akşam ya da gece anlamına geliyor. Her akşam ya da her, her akşam. Gusfendani şiir dehra, yani o süt veren koyunları, şiirde süt veren. Miduşid, sağıyordu. Duşiden sağmak. Ve şiiri anhara ve onların sütünü ve haneyi erbab. Erbab da burada işte o sahip efendisi ya da patron. Patronunun evine miavert getiriyordu. Ve anmert ve o adam yani patronu hemen kadr ki şiir bud. Yani süt olduğu kadar, sütün olduğu kadar bir miktar ab suyu deran miriht. Ona döküyordu, ona katıyordu. Yani ne kadar süt var ise o kadar da su katıyordu. Ve şirra ve sütü du beraber mikert. İki kat yapıyordu. Du beraber iki kat. İki katına çıkarıyordu. Birken iki yapıyordu. Ve be şuban midat ve çobana veriyordu. Ta ne için? Beberet götürsün ve befuruşet ve satsın diye. Yani götürüp satması için e, çobana veriyordu. Buradan götürmek, furuhten satmak. Çoban her ruz, çoban her gün merdi gelledarra e, sürü sahibini, sürü sahibi adamı, adama, burada nasihat kerti olduğu için fiilimiz, Türkçe'ye e haliyle tercüme edelim. Sürü sahibine nasihat ediyordu, öğüt veriyordu ve migot ve şöyle söylüyordu. Ki inkarra inkar hıyanet est. Yani bu yaptığın iş, bu iş hiyanettir. Yani kötü bir iştir. Ve abra becayı şir ve suyu sütün yerine be merdum insanlara, halka ne bayet furuht. E, satmamak gerekir. Satılmaması lazım. Ne bayet furuht? Satılmamalıdır. Bu da mutlak gereklilik. Mutlak gereklilik olduğu zaman e, mastarımız geçmiş zaman gövdesiyle geliyor. Ve herkes derkari ve kim, burada herkes her kim, derkari bir işte yani yaptığı işte halkı hoda yani e, Allah'ın e, halkına yani yarattıklarına nadurusti pişe konet, nadurusti yani doğru olmamayı, hilekarlığı, pişekerden de meslek edinmek ya da yol edinmek. Yani her kim e, Allah'ın yaptığı işte Allah'ın yarattıklarına karşı bir hilekarlık yolunu tutarsa Bereket ezmaleş, onun malından bereket mirevet gider. Ve akibet ve sonunda ve sezayı an hıyanet, o hıyanetin cezasına, o hıyanetin karşılığını, cezasına, karşılığına ulaşır. Yani karşılığını görür. Seza yani karşılığı, cezası gibi. Hıyanet de kötülük anlamında yapılan kötü işler. Hıyanet diye de e, kullanıyoruz. Merdi gelledar, e, sürü sahibi adam. Burada tabii Y olmayacak, onu hemen buradan kaldıralım. Merdi gelledar yani sürü sahibi adam. Pendi şubandra nemişenid. Çobanın öğüdünü duymuyordu ya da dinlemiyordu. Şeniden duymak, dinlemek. Ve migoft. Ve şöyle diyordu. Men kari hodra, ben kendi işimi, kendi yaptığım işi bihter midanem. Daha iyi biliyorum, daha iyi bilirim. Tu kargeri hesti ki sen bir işçisin. Nasıl bir işçisin? Mozd migiri, yani ücret almakta olan bir işçisin. Ve in herfhara, ve bu sözler, in herfha bu sözler estu ne yamede est. E, senden gelmemiştir. Yani bu sözler senin sözlerin değil. Senden gelmiyor bu sözler. Sana ait sözler değil. Naçar, çoban, mecburen, naçar, şuban. Naçar burada mecburen, ister istemez. Çaresiz. Ba narizai, e, razılığı olmaksızın, şirra miburt, sütü götürüyordu. Ve derrah ve yolda seda mizet, bağırıyordu. Ne diye bağırıyordu? Şiir, ay şiir. Yani süt var, süt ya da süt satıyorum. Yani bu da onlardaki bir hitap sözü. Şiir, ay şiir. Süt var, süt ya da süt satıyorum, sütüm var. Ve peymane peymane ve kase kase, peymane burada kase anlamında. Anhara onları, yani o sütleri mifuruht satıyordu. Ve her çi baki mimant ve geriye kalanı da, yani geriye kalan miktarı da ve şir furuşi e, serguzer midat. Serguzer burada yani köşe başındaki ya da mahalle anlamında. Ve şiir furuşi serguzer yani mahalle e, sütçüsüne, mahalledeki süt satan dükkana midat veriyordu. Ve kıymeti anra ve onun parasını miavet getiriyordu ve be sahibi gelle sürü sahibine tahvil midat teslim ediyordu. Tahvil daden de burada teslim etmek anlamında.
Evet, diğer paragrafımız. Gahi ki o zaman ki müşteriha, müşteriler migoftend şöyle söylüyorlardı. Ne diyorlardı? İn şir abeki est. Yani bu şiir, bu süt e, suludur. Yani bu süte su katılmıştır. İçinde su var. Dediklerinde müşteriler bu süte su katılmış dediklerinde şoban, çoban berayı inki onun için ki ne için? Eskari hod baz nemanet, baz nemanet. Yani işinden olmamak için, işinden geri kalmamak için. Çünkü mecburen süt satıyor. Harfi mizet bir şeyler söylüyordu. Ve migof ve diyordu ki şuma iştibah mikonid, siz yanılıyorsunuz. Yanlışınız var. Sizin yanlışınız var. Mutmain başit ki emin olun. Ez şir ez şir abembar ne, ne duşide end. Burada şir abembar yani depo musluğu. Abembar su deposu. Şiir de burada musluk anlamında. Yani çeşmeden sağılmadı. Yani artık yani herhalde bu e, su değil demek istedi herhalde. Çeşmeden sağılmadı. Ama hub şiret fakat iyi süt ve ab hemdaret ve e, suyu da var. Yani içinde su da var. Yani durumu kurtarmaya çalışıyor. Şiri huşki nist. Yani kuru süt değil. Burada kuru süt dediği yani o halis, o ilk sağılmış olan sütün ilk hali. E, koyu hali, yani içine su katılmamış. Saf süt değil. Halis süt değil. Yani illaki içinde biraz su var demek istiyor. Veli şiri gusfend fakat e, koyun sütü hemişe halis est. Halis est. Fakat koyun sütü daima saftır, halistir. Yani işte bir takım cümleler kurarak durumu kurtarmaya çalışıyor anlaşılan. Ve maksudeş in but ki ve amacı şuydu ki şirra sütü vakti miduşent e, sağdıklarında halis est. Saftır. Yani saf olduğu idi. Yani bu sözleri söylemekten o en son e, sözü, yani koyun sütü her zaman halistir sözünden maksadı. Yani koyun sütü her zaman sağdıklarında halistir. Yani evet baştan halis ama içinde biraz da su da var. Yani sizin düşündüğünüz gibi değil diyerek durumu kurtarmaya çalışıyor. Ama her ruz hem fakat her gün indra bunu E, be sahibi gelle, sürü sahibine yadaveri mikert. Hatırlatıyordu. Ve migot ve diyor, şöyle söylüyordu. Bu durumu hatırlata hatırlata diyor ki, İn karra nekon, bu işi yapma. Akibeti hubi nedaret. Yani sonu iyi değil. Bunun iyi bir sonucu yok. Budu but, yani durum böyleyken, durum böylece sürüp giderken, tayin ki sonunda yekşep bir gece, burada şeb akşam gece her ikisi de olabiliyor. Şoban, çoban, gusfendanra koyunları derrudhaneyi huşki, yani kuru bir ırmakta, yani suyu çekilmiş, suyu olmayan bir ırmakta ya da ırmağa, bu der, D D A diye tercüme edilebileceği gibi E A diye de yerine göre tercüme edilebilir. Kuru bir ırmağa cadade bud, bırakmıştı. Ve hodeş ve kendisi de ruyi bulendi, yani yüksekçe bir yerde, yüksekçe bir yerin üzerinde ve habrefte bud. E, uykuya dalmıştı, uyumuştu. Ve der kuhsar ve o dağda, kuh dağ demek, kuhsar da dağlık yer. Sar ekiyle yine dağ diyebiliriz. Dağda barendegi şöde bud. Yani yağmur yağmıştı, yağış olmuştu. Barendegi yağış. Ve seyli bozorgi ve büyük bir sel berah üftade bud. Tabi kelime kelime yola düşmüştü. Tabi büyük bir sel çıkmıştı. Büyük bir sel çıkmıştı. Ve bir haber ve habersiz bir şekilde ansızın seylab resid, sel suları geldi. Ve hemeyi guzfendhara ve bütün koyunları apurt, su götürdü sel suları. Ve helak ve telef etti. Öldürdü yani. Ve şoban ehengami haberdar şod ki, şoban ne zaman haberdar oldu? Ki karar, kar ez kar guzeşte bud. İş işten geçmiş olduğunda. Hengami ki kar ez kar guzeşte bud. İş işten geçmiş olduğunda haberdar şod, haberi oldu çobanın. Naçar, çaresiz, mecburen, şoban, çoban ve şehramet, şehre geldi ve desti hali ve eli boş bir şekilde pişi sahibi gelle reft. Sürü sahibinin yanına gitti.
Merdi gelledar, e, sürü sahibi, sürü sahibi adam, yani burada merdi bazen tercümeye katıyorum, bazen katmıyorum, gerek görülmüyor. Pursid şöyle sordu. Çira şir neyaverdi? Neden süt getirmedin? Çoban goft. Çoban şöyle söyledi. Xeyli müteessifem ki, çok üzgünüm ki men hem bikar mimanem. Yani ben de işsiz kalacağım. Yani ben de işsiz kalacağım için çok üzgünüm. Yani doğrudan sebebini söylemiş ama hani kendi başına geleceği de geleni de söylüyor. Ben de işsiz kalacağım yani böyle o doğrudan koyunlar öldü demiyor. Ama kari ki tu mi kerdi, fakat o iş ki sen yapıyordun, yani senin yapıp durmakta olduğun iş, eseri hodra bakşit, e, kendi e, eserini verdi, kendi neticesini verdi ve nime şeb ve gece yarısı seylamet, sel geldi ve hemeye gusfendanra ve e, bütün koyunları helak yok etti, telef etti. Merdi sahibi gelli, sürü sahibi adam ya da sürü sahibi pursid. Şöyle sordu. Ahir in ab, peki bu su, burada ahire peki diye, ahir kelimesini peki diye tercüme ettim. Gayrı, sonra e, gibi anlamları da var. Burada peki anlamını ben tercih ettim. Ahir in ab, peki bu su, ez kuca amet ki, nereden geldi ki intor böyle bu şekilde bir haber amet, habersiz geldi, aniden geldi. Nereden geldi bu su? Çoban, çoban ve ta'ne goft. Ta'ne ile, yani kinayeli bir şekilde, yani biraz da böyle sitemli bir şekilde, men haber neşödem. Benim haberim olmadı. Ama ab bir haber hem neyamet. Fakat su da habersiz gelmedi. İn hemen abhabut. Bu, yani bu gelen su, sel, sel suyu, hemen abhabut. Bizzat o sular idi ki, hangi sular idi? Der şiir kerde budi. Yani süte katmış idin. Yani o bizzat süte katmış olduğun sular idi bu sular. Ve benerhi şiir ve süt fiyatına, burada nerh fiyat, paha, değer. Ve merdum furuhte budi. Yani süte katmış olduğun ve süt fiyatına insanlara, halka satmış olduğun sular idi. Abha cem şöden, yani işte bu sular bir araya geldiler, toplandılar ve hamle averden ve hamle yaptılar, hücum ettiler.
Ve gusfendhara burden ve koyunları götürdüler. Böyle imalı, kinayeli bir sözle ifade ediyor. Herçi tura pent dadem, yani sana her ne kadar öğüt verdiysem de neşeniydi, duymadın ya da dinlemedin. Ve inek ve şimdi, işte şimdi tu bi gusfend şodi, sen koyunsuz kaldın ve men bi kar, ve ben de işsiz kaldım. İkimiz de zarar ettik. Merdi sahibi gelle, e, sürü sahibi adam, sürü sahibi, özrü ura peziruft, onun özrünü kabul etti. Peziruften kabul etmek. Ve goft, ve şöyle söyledi. Bisyar hub, pekala. Begu ki, yani de ki ya da diyelim ki gusfendhara ab burd, e, koyunları su götürdü. Böyle diyelim, böyle kabul edelim. İnra kabul mikonem. Bunu kabul ediyorum. Çun midanem ki, çünkü biliyorum ki duruguni isti. Yalancı değilsin. Yani çünkü ben senin yalancı olmadığını biliyorum. Gerçekten böyle olsun. Ama pendi tura, fakat senin öğüdünü kabul nedarem. Kabul etmiyorum. Zira derin şehir, çünkü bu şehirde ve cüzmen, benim dışımda, benden başka, burada cüz ya da becüz yani den başka anlamında, den gayrı, gelledaran feravanend, yani sürü sahibi olanlar çoktur. Çok sayıda sürü sahibi var. İnki seyl biyayet ve gelleyi merabe beret, yani selin gelmesi ve benim sürümü götürmesi, burada inden sonraki cümle inden bedel, yani böyle böyle olması, yek tesadüf est, bir tesadüftür. Ne sezai hıyanet, yani bir hıyanetin e, karşılığı olan bir ceza değil. Çünkü digeran hem manendi men, çünkü diğerleri de, ötekiler de benim gibi, manendi men, benim gibi, ve ab furuhten meşgulend. Yani e, su e, satmak ile e, meşguldürler. Orada hemen bir harfimiz eksik çıkmış, onu düzeltmeye çalışalım. Evet. Bir tane fazla oldu. Bir geri gelelim.
Evet, maalesef. Evet. Meşgulen. Orayı düzelttik şu şekilde. Ve ab furuhten meşgulend. Diğerleri de, ötekiler de benim gibi su satmakla meşguller. Yani onlar da bu işi yapıyorlar. Ve gusfendhayı şanrahem ve koyunlarını da ab ne burada est. Su götürmedi. Yani benimkini götürdü. Onlar da bunu yapıyor ama onlarınkini götürmedi. Bu bir tesadüf. Yoksa bir şeyin karşılığı, bir cezası değil. Şeban cevap dat. Çoban cevap dat. Çoban şöyle cevap verdi. Şöyle yanıtladı. Hala ki, madem ki intores, madem ki böyle, böyle olduğuna göre bedan ey mert ki, şunu bil ey adam, ki ma diger biz artık bahem kari nedarim. Yani birlikte çalışamayız. Bizim artık birbirimizle bir işimiz olmaz. Ama hakikat heman eski, fakat gerçek şudur ki, hakikat şudur ki, goftem, söyledim. Neydi söylediği? Her ki ba halkı huda hıyanet konet, kim Allah'ın yarattıklarına, halka e, hiyanette bulunursa, yani kötülük yaparsa, hayr-ı bereket ezmaleş mirevet. Yani onun malından e, hayır ve bereket gider. Yani gerçek budur. Ve bazı hem miguyem ki, ve yine tekraren söylüyorum ki, in ab, bu ab, bu su, hemen abha bud ki, işte bizzat o sular idi ki, tu der şir mirihti. Sen süte döküyordun. Yani senin süte katmış olduğun o sular idi. Ben bunu yine tekrar tekrar söylüyorum. Ve mi furuhti. Yani süte katıyordun ve satıyordun. İşte bu sular idi. Digeran hem başkaları da besezayı hod reside ent. Yani kendi yaptıklarının cezasına e, kendi yaptıklarının cezasını görmüşlerdir. Ya ya da miresen göreceklerdir. Yani onlar da ya gördüler ya da görecekler. Nadurusti e, hilekarlık ya da yanlış bir iş yapmak. Hemişe seyl nemişevet. Her zaman sel olmaz yani. Karşılık olarak her zaman sel çıkmaz. Ve gusfend nemiberet. Her zaman sel olup da koyunları götürmez. Gahi hadise mişevet. Bazen bir hadise olur, bir olay. Ve can miberet ve bir can götürür. Gahi rüsvai mişevet. Bir rüsvalık, bir rezalet olur. Ve abru miberet. Ve insanın böyle haysiyetini, onurunu götürür.
Gahi be sureti hıyaneti diger mişevet. Bazen bir başka hiyanet, bir başka kötülük şeklinde olur. Ve zenu ferzendu hanevade miberet. İşte kadını, çocuğu ve ailesini götürür. Yani insan ailesinden de kötülük görebilir veya başka bir şey onun ailesini kaybetmesine yol açabilir. Gahi be sureti narahati ve nigerani dermiyayet. Bazen bir rahatsızlık, bir üzüntü ya da bir kaygı, narahati, rahatsızlık ya da üzüntü, nigerande kaygı, telaş, endişe e, şeklinde e, karşımıza çıkar. Böyle ortaya çıkar ve sefayı zindegi ra miberet ve e, hayattaki o sefayı, o temizliği ya da konforu, rahatı götürür. Ve aramiş ve asayişi fikri, fikr ve hiyali, hiyal ra miberet ve e, insanın fikrinde ve hayalindeki sükunet ve e, dinginliği, rahatlığı götürür. O fikir rahatlığını, gönül rahatlığını götürür. Mert annist, adam, yani insan, adam, mert dediğimiz kimse o değildir ki zinde est. Yani sadece böyle canlı, yaşayan birisi olsun. Ve mihoret ve yiyip içen birisi olsun. Ve mipuşet ve giyinip kuşanan birisi olsun. Ve rah mirevet ve yürüyen birisi olsun. Yani insan demek, adam demek böyle yaşayan, yiyip içen, giyinip kuşanan ve yol alan, yürüyen bir kimse demek değildir. Adem anes ki, adam odur ki, yani mert olan mert kişi odur ki, nezd-i Huda ve halk, yani Allah katında ve insanlar nazarında şermende ne başet, yani utanacak bir şeyi olmasın. Utanç içinde olmayan kimsedir. Yani onlardan utanacak bir işi olmayan kimsedir. Ve der kalbi hot ve kendi kalbinde, vicdanında paki ve rastira, temizlik ve doğruluğu ihsas konet, hissetsin. Yani bunu içinde hissetsin. Yani adam dediğimiz kişi, mert kişi budur. Anha ki tu miguyi bekari hod meşgulent. O senin kendi işleriyle, kendi işleriyle meşguldür diye söylediğin kimseler, yani onlar da benim gibi yapılıyor dediklerin kimseler ya da öyle normal bir iş yapıyormuş gibi tarif ettiğin kimseler, der nazar imen, benim nazarımda, bana göre ve der nazarı sayir merdum ve insan, diğer insanların nazarında, diğer insanlara göre Gurgıhâyi hestend. Yani kurtlardırlar. Ne gibi kurtlar? Ve deriden meşgulend. Böyle parçalamakla meşgul olan kurtlar gibidirler. Ve pişi çeşmi hişanu nezdikani hodişan hem ve kendi akrabalarının ve yakınlarının gözünde de, onların nazarında da izzetu ihtiram nedarend. Yani bir izzet ve saygınlıkları yoktur. Bir değerleri yoktur. Anha onlar, anha hem gusfendanişan ra ab burada est. Yani onların da koyunlarını, burada anha hem gusfendanişan derken yani gusfendani anha ra hem ab burada est şeklinde düşünebiliriz. Tamlama bu şekilde gelmiş. Yani onların da koyunlarını su götürmüş. Ve hodişan gafilend. Fakat burada V'ye fakat diyebiliriz. Fakat hodişan kendileri bundan gafildirler. Evet. Bu da Mehdi Azeryezdi'nin yine Kısse-hay Hub Berayı Becce-hay Hub e, kitap hikaye serisinden, Kâbûsnâme'den seçmeler e, içerisindeki kitaptan bir e, hikayeydi. Evet değerli arkadaşlar, Şir u Ab, süt ile su ya da süt ve su başlıklı hikayemizi burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Ve ümidi didar, Hoda nigehdar.